İşte geliyor özel harekat.
Adamlar benim evde takılıyor amına koyayım.
İçine gir.
Aynen gelir şimdi.
Amına koy.
İçeride mi?
Mağara adamı diyor orospu çocuğu. Piç.
Sakin ol amcam oğlu, sakin ol. Hadi gidelim.
Elini bak hele genç çocuk.
Abi ben büyük buldum da ne o?
Ne buldun?
Böyle büyük 23 santim falan ölçtüm orada da. 23 santim galiba. Ne o?
Ha 23 santim mi soruyorsun?
Aynen, çekmecenin içinde buldum.
Ya doğru, geçen parti vermiştim. Büyük ihtimal akrabalarından biri getirmiştir.
Silah sıkıyorlar lan alttan.
Vurayım da be.
Gerizekalı. Hakaret ediyorum sana bak aptal.
Zeki arkadaşına mı dediniz yoksa bana
Yok sana diyorum bak aptal. Hakaret ediyorum sana bak aptal.
Demin ki silah sıkan siz miydiniz?
Suçu salmakmış.
Hayır, benim gözlerim öyle bir şey görmedi.
Yanınızdaki arkadaş mıydı?
Bilmem, plaka benzerliği olabilir.
Plaka benzerliği olamaz. Plaka birebir.
Plakam neydi benim?
Not defterine bakmam lazım.
Baksana be.
38 J H S.
Tamam J dedim bak, bu Z kardeş. Bak bu Z.
Bir daha bu hatayı görürsem sizi alacağım.
Gelme atlarım. Bak gelme atlarım. Gelme atlarım bak hayatıma kıyarım. Dur. Dur lan olduğun yerde. Olduğun yerde dur. Bak atlarım ha.
Ayrılık çıktı ama sevda falında.
Amcamın oğlu nasılsın, iyisin inşallah.
Keyfim on numara ya.
sen bir konuşma kardeşim, sen bir konuşma.
Evet, bugün bana beni nasıl alıyor?
Sessizlik hakkına sahipsin. Ben orada konuşacağım.
Tamam, sessiz olun siz.
Bana ne oğlum, yanındaki arkadaşım.
Berkant komutanım, bir maruzatım olacaktı ama.
Tekniğini var öyle söyle. Maruz.
Uzman onbaşı Yılmaz Sözcü bir maruzatım olacaktı ama.
Tabii buyur.
Aras komutanım, üstünde uyuşturucuya dair bir madde var mı? Tamam.
Oğlum komutanıma sen bir şey öğretme. Komutanım biliyor zaten.
Bildiğini ben de biliyorum.
Adam tecrübeli tecrübeli.
Tecrübe olduğunu ben de biliyorum. Sizin bu bildiklerimi tekrarlamanıza gerek yok.
Ya tamam.
Çok konuşuyorsun ya.
Söyleyin bakalım. Sen niye etrafa sıkıp kaçıyorsunuz siz ikiniz? Bu.
İkiniz derken
Soldaki.
Ben sıkıyordum da zevkime sıkıyordum amına koyayım.
Zevkine sıkıyorum. Silahı nereden? Şu tipe baksana teröriste.
Aras ondan değişik bir şey bekliyorum. Bu tipinde hayır yok. Şuna baksana. Balon balığına benziyor.
Lan sikerim bak, bana öyle labali labali konuşma. Hakkını veririm bak. Sana hayırdır amına koyayım. Tamam bu C4'ü patlatayım mı illa yani? Bunlar bunu mu istiyor?
Saygılar.
Aras komutanım şu arkadaş çıkabilir.
Hangisi? Bu mu?
Şu şu. Ya vasıfsız olan
Bu mu? Sorgunuza eklemek istediğiniz başka bir şey var.
var. Ama ben size özel olarak söylemek istiyorum. Şu Yılmaz arkadaş duymasın.
Dikkat et ha.
Bana ya.
Isırır mısırır aman.
Söyle, söyle.
Bak bu Yılmaz İbnesinin tamam mı? İllegal şeyi çok. Bunu almışsınız büyük ihtimal valinin oğlu bu pezevenk. Görev esnasında WhatsApp kullanıyor. Böyle bir şey mi var amına koyayım? Bir de komutan da gelmiş şey diyor. WhatsApp'a bakın. Sorgudasın WhatsApp'a bakın ne ederim.
Tipe bak amına koyayım maymun orospu. Ben Arap'ım oğlum, belki en azından Araplara benziyorum. Sen maymuna benziyorsun.
Diana bakar mısın?
Ulan Azat! Yonca! Yonca! Yonca Azat geldi Azat.
Ananı sik.
Azat!
Seslere bak amına koyayım.
Ulan kodumun pezevenk.
Lan oğlum ben bunu unutmam, tamam mı? Bak şimdi ben
Oğlum bacınızı sikerim, ikinizin de bacısını sikerim.
Oğlum senin bacını öldüreceğim seni.
Aptal.
Senin kırıkların herhalde amca o da.
Pezevengin de oğlum.
Lan orospu. Sen var ya bir.
Oğlum siz kendi içinize çekerek konuşmayın.
Sen var ya.
Kendi sesinizle konuşun.
Ya kodumun veledi amına koyayım ya.
Velet orospu çocuklar.
Kodumun transı seni.
Amına kodumun veletleri ya.
Ne yaşıyor oğlum bunlar? <laughs>
Şeytan diyor ki yanaşın, adını anma sataşın.
Arkadaşlar geceniz güzel olsun. Ben şuradan karşı binadan geldim. Burada 2 saattir sesli müzik açıyorsunuz. Bizim çocuk uyuyor. Kalktı. Baba dedi git dedi bunları döv. Şimdi ben sizi ne yapayım beyler burada?
Döveceğim möveceğim öyle hayırdır?
He döveceğim.
Sen beni döveceksin.
Evet.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. Legends never die. When the world is calling you, can you hear them screaming out your name? Legends never die. They become the